Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün eğlence map'i çekiyoruz. Adı Tika var arkadaşlar. Herkes tik alıyor ama ben de tik olmadan tik almıyorum. İşte bir tane ebe oluyor, Piper alıyor. Burada saklananlara vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Biz şimdi gösteririz, anlarsınız. Hadi gir kardeşim. Arkadaşlar şu kutulara yardım edeceğim önce. Yoksa Piper asla alamaz bunları. Tek başına. Direkt niye sana ateş ediyorum anlamadım.
Otobasın öyle değil. Tamam geç.
Kaç yük oldun? 8.
Ses kıs bence. Nereye ateş? Bum. Nereye saklanırsın tiplerde bir. Evet. Dur. Hadi bakalım. Oo.
Ya arkadaşlar nasıl buldu ya?
Tahmin ettim. Sağ ol bakayım bir gidip.
Bu sefer arkadaşlar bende tabii şey yok. Brock'la Piper, ben onda o yüzden Colt alıyorum.
Arkadaşım da ettim.
Durun arkadaşlar, kardeşim anlasın öyle girelim. Ya arkadaşlar anlattık. Şimdi girmesini bekleyeceğiz adamın. Bu arada ben de Piper'ım. Şey işte.
Tamam. Ben de yakın. Zıplamak var ha. Söyle.
Niye? O sıkıntı değil de. Adam ah, o da doğruya almış. Hayır, o Piper almış. Piper bende.
Bak bak. Hiç faydalı olsun. Ama çevreci kadar burada. Geçmiştir geçmiştir.
Geçmedi geçmedi.
Yanında mı diyor? Tamam geçmiş.
Arkadaşlar şimdi bizi bulabilecek mi?
Anam oyun içinden çıktım bir dakika. Anam ya.
Ben izlemeye gittim.
Adamın dibinden.
İzle diyecektim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun işte böyle de. Birkaç kişiyle daha eğlenceli oluyor. Adam hiç görmüyor musun? Kaç kaç.
Aha, adam bir bulamadı. Oo. Bu adam dışarıya çıkıyor ya.
Ya o çizgi geçmiyor.
This is too easy.
Lan vurma adam vurma.
Ya ben kazandım.
Tamam vurma. Daha ziller gelebilir de. Abi bir dakika çıkıyor. Anlatsam.
Evet. Arkadaşlar ben de sohbet olmadığından çıkıp girmek zorunda kalıyorum.
Arkadaşlar ben bu çok kötü.
Botu kapattı. Biz bir oynayalım. Gelmiyor. Hadi hazır da. Güzel atıcı almışsınız. Sağ olun.
Burada değil burası.
Kaç canlıyım? 7120.
Burası.
Ama biliyorum. Bu arada benim mermi çok kısa.
Abi sen bir tane abi biz kaçacağız ki. Oo.
Ya bari köşelere geçmeyin ya. Benim mermi
Şuraya geçmiyoruz. İki adam ikimiz de yerine gidiyoruz.
bulacağım ben sizi. Kaan CSK.
Çak.
Oğlum yakından geziyorsun.
Herkes kaçıyor. Beni umursamıyor ki.
Oğlum.
Anam anam anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Biz ikimiz çok iyi kaçıyoruz ha.
Birisi öldü.
Tamam. Tamam kapışıyoruz. Tamam. Böyle gel şu.
Ha, ben şansım yok ki. Aa, aldılar.
Evet arkadaşlar bu sefer
Şimdi ben Piper'ım.
Söyle.
Adam anlamıştır ya.
İyi tamam.
Anlamış anlamış.
Tamam.
Savaşçı değişti. İnşallah iyi bir şey almıştır. Adam çünkü benim.
İnşallah Piper almamıştır.
Ne almış?
İlk. Dynamike.
Barley. Neden gelmiş?
Ay özür. Gir gir. Gel gel gel.
Dur, ben oradan gireceğim.
Arkadaşlar beni bulamaz.
Hop, bum. Oradan çekilmem. Adam tam uçuruyor. Burada.
Ah!
Oo. Yine mi buldum?
Arkadaşlar iyi fake atıyordum da. Buldu ya. Kapışacaksınız mesela. Vur bir tane. Tam yukarıda. Hayır. Heh. Adam.
Adam kazandı. Adam iyi oynuyor ha.
Ha. Ama ben de Dynamike olsaydım yani vuramazdım.
Maşallah var.
O kesin karardım.
Özellikle iyi geçiyor. Ben sana arkadaşlar ne olur oradan kalacaktım ya.
Hadi.
Allah.
Adam almıştır.
Hazır çek adam biliyor.
Etkinlikler diyor da.
Dur bakayım. Taş takım atalım diyor.
Yok. Olmaz.
Porsuz çekelim bir tane de. Az kişiyle de olsun.
Bir dahaki bölüme çekeriz.
E son 5 dakikaya çekeriz ya.
Yok yok, bir dahaki bölüme çekeriz. Çıktı ya. Neyse biz tek çekelim. Sen.
Ya olmaz. Ya hadi porsuz çekelim ya adamla da.
Tamam.
Ben yapıyorum.
Ben seni davet edeyim.
Taş. Ben tak. Olur. Çek. Ama adam olmaz. Benim bir sürü arkadaşım var. Ben yapayım dostum için ya. Benim bir sürü arkadaşım var. Taş takım.
İyi tamam.
Tiki sataşma.
Çağır.
Aa, savaşıyor.
Ya ama onlar anlayamaz ki.
Taş.
Gel biz ikimiz oynayamayız.
Dur. Dur ben anladım.
Tikabını açsan ya. Sona son.
Polis.
Hadi sona.
Hayır bir sürü kişi girdi. Hırsız. Polis hırsız.
Oynayacağız. Hayır.
Arkadaşlar ayarlayıp gelsin bir kardeşim. Arkadaşlar biz ayarladık geldik.
Bakalım. Kancak değil mi? Ha,
Ya polis hırsız böyle değildi ki. Sen yanlış hatırlıyorsun.
arkadaşlar biliyorum. İstersen ben oyun kalmak yok. Hep atma atma.
Evet.
Hep neredeydi? Hep orada bekle. Gel gel. Bunlar gel şuraya. Biz bir arkadaş ayarlayıp gelelim.
Lan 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 gerçeği biliyorum.
Bu bana saldırıyor ya. Kaç la kaç.
Bak Met kardeşim bu bölüm bu değildi.
Biliyorum. Değiştireceğim. Şunu öldüreyim.
Dur bak sana bir bölümü göstereyim.
Askerlerim mi diyor?
Hayır hayır.
Çiftleri.
Hayır. Bolluk ve kıtlık.
Bakın. Evet.
Evet arkadaşlar bolluk ve kıtlık. Bibi alsın onlar. Bibileri var. İkisinin de. Bak ikisinin de bibisi var.
Benim yok ya. Gelsin büyük. Arkadaşlar birazdan geleceğim.
Arkadaşlar tik hava istediler. Biz de tik hava açtık. Galiba Kaan CSK almıştır.
Yok.
Ya yani birisi
Ne almış?
hepimiz.
Yanlış al. Tamam tamam. Saldırın. Arkadaşlar biz şimdi bir halledip gelelim.
Evet arkadaşlar yoksa arkadaşlar ayarlayıp geldik.
Oldu.
Ali Çınar Piper.
Ha?
Evet. Neyse bir şey olmaz. Onun şeyi yok ya ateşisi. Hayır savaş yok, savaş yok, savaş yok.
Ya ateş yok, ateş yok, ateş yok. Ateş yok, ateş. Dur. Gel. Biz gidiyoruz. Gidiyoruz. Gel gel. Gel gel. Gebertirim ha, tamam. Al onu da. Adam yani şuraya. Bakalım. Arkadaşlar ben sana. Ha şu oyun için çıkıp çıkıp duruyorum ya arkadaşlar.
Çıkmasın.
Oha. Sıyırdı.
<laughs> Arkadaşlar gıcık edip duruyorum.
Ya ben şu dışarıya çıkıp çıkıp durmaktan bıktım. Birazdan biz ineriz ha.
Arkadaşlar son el galiba.
Oo. Ben yine.
Bittiği an bak direkt üstüne vuralım.
Dur, o ileride gebertmeli. Zehir dibine kadar gelse de arkadaşlar. Hop onu.
Biliyorum.
Son anda.
Sen bana ne kadar son anda yaptığını videoda bir gör.
Ya yok yok. Tam vuruyorum zıpladım.
Ya sen benimkilerini gör, ucuz kurtuldun.
Anam öldürdü.
Oo.
Ama artık hak etmiştim, öyle bir yaptım ki.
Keleş İsmail <laughs> aldım.
Aslında birazcık bir saati daha olsaydı atacaktım ya.
Arkadaşlar bir süre bayağı dayandım ama ha. Kardeşim bu arada bağırmazsan pek de sesin gelmiyor.
Tamam. Ben de bayağı aslında dayandım ya. Bir saat daha olsaydı kurtardım.
Ulan.
Ortaya gir.
Bizi bir uğramadı.
İkiniz de balya alıyorsunuz ama hava atıyorsunuz ya.
Barley değiliz ki. Oo Barley'miş. Oğlum adama vurdu ha. Bak Mehdi adama vurdu. O kadar az canlı kaldı ki. Bir can mıydı?
İlk izleyeceğim.
Neyse. Artık bitti bitti. Diğerine ne oldu? Öldü mü?
O ilkte gebertmiştik ya.
Ha tamam dur şimdi hatırladım.
İkinizden birisi alacak. Çıkar mısın?
Ben alayım. Evet arkadaşlar ben çıkıp geleyim. Arkadaşlar ben Piper olamamışım. Diğeri olmuş.
Evet.
KGS2.
Ya 20 saniye oldu.
Tamam. Ya çocuğum.
Gebertin gebertin.
Gebertin lan şunu. Hepsini aldı. Hepsini hayvan.
İyi yenemiyor bize.
Heh, 3 yük onu.
Onlar Piper alsın gelin. Devam ediyor. Ne oluyor? Ben tek atarım ya.
KGS2 miydi?
Anam. Cana bak cana.
Adamın dibinden geçti. <laughs> Adam hala bana vurmadı.
O iki tane zıpladı.
Gerçekten mi?
Evet. Anam geberdim ama.
Arkadaşlar Ali Çınar şöyle bir oturur muyuz?
Sen az değilsin he.
<laughs> Arkadaşlar herkes olsun bir Piper olayım diye uğraşıyorum ya.
Piper değil. Colt.
İşte.
Ben var ya sendeyken hava atacağım. Dibinde duracağım, dibinden ilk kez zıplayacağım. Oo. Adam çok korktu.
Yakınımdan vuruyor ama bir türlü alamıyorum. Dışarıya çıkıyor bu.
Yok yok ha, o yanlışlıkla oluyor, ben de biliyorum. Arkadaşlar.
Uf. Az daha kesiyordu ya.
Birazdan geleceksin.
Dur şu diğer adamı bir bulsam.
Birazdan geleceksin. Diğer adam en köşede duruyor. Sağ üst köşe.
Çünkü yerini belli edeceğim bir. Bir kez olacak.
Sağ üst köşe. Kardeş. Ama sen öyle asla kullanacaksan yani. Niye söyledim ya?
Oh! <laughs> Oğlum kullanıyorum da adam yine kaçıyor.
Tamam kaçar o daha iyi. Direkt kaçırdı bakalım. Ben çok heyecanlandım.
Şu an ben iyi dayanıyorum.
Bayağı iyi dayandım ha. Neyse tava atmayın peşindeyim. Konuşamıyorum ki. Oo sıyırdı. Alçınar da hava atıyor ha. Alçınar yok o. Alçınar yok.
Hadi benim. Ben olurum ya bu sefer.
Alçınar zaten hile yaptı sensin.
Sen yazı versene.
Abi bir çıksam ben yazı vereyim evet.
Evet arkadaşlar ayarladık. Ben Colt oldum bu sefer.
İşte bu. Ben sana hava atacağım ya. Bakalım.
He kesin kesin.
Arkadaşlar.
Arkadaş ve önüne geçip de bana şaka yapmaya çalışıyordu. Bir vurayım diye aklın başına gelsin. Hadi Kaan CS2. Bak inatına Piper'a Barley'i alacak, yanıma gelip aksar kullanacak. İnatına bak.
O bu olmuş. Ha. Ama bunun hepsini senin alman gerekiyor. Buna 3 kişi koymuş. Nasıl mantıklı ha. Sen halledersin bu işi yani.
Ha.
Çok mantıklı.
Bence de hallederim mi?
Yapacağım ben onu.
Ha bu arada hep onu denersin, ben seni vururum.
Oo dibinden geçtim. Hop.
Hehe. Var ya sakatlık can da kaçtı.
Köşelere saklanmıyorlar değil mi?
Yok yok. Hatta hepsi resmen dibine geziyor.
Ha bu bana vuruyor.
Vurma vurma. Ay. Kan o kandırma yapıyor.
Lan gerçekten canım bitti.
Yapma lan yapma lan. O çocuğum bana vuruyor.
Lan bunda bildiğin şaka yapıp öldürdüler beni.
O çocuğum ben ne yapamadım bu ne? Bunu kavga sanıyorlar bunlar.
Hayır kavga değil de. Bunlar değiştirmiş. Dondursana şunu.
Donma aktarım yok ya. Kaçayım ben. Bum hallettim de. Bunlar nasıl mı?
Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim de. 8 like isterim arkadaşlar ya. Çok abartmıyorum ben. Neyse arkadaşlar bay bay. 8 like da alırım. Biz de anlayabiliriz, anlayamayabiliriz. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.